Ben şimdi bir sürpriz hazırladım. Bakalım Mehmetalp ve Sarp şaşıracak mı? Bakalım Sarp. Sarp da gelsin. Sarp. Bakalım burada ne var? Açıyorum. 1, 2, 3 ve wow!
Hadi.
Evet. Bunlarla ne yapalım?
Hadi.
Toplar. Şaşırdınız mı topları görünce?
Evet.
Alayım. Sarp. Sarp topları görünce şaşırdın mı?
Ben yedim.
Biz bu toplarla ne yapalım?
Topu ben yedim.
Bence bak bir şey yapalım. Şu sepeti basket sepeti olarak koyayım ben size. Ve siz onun içine tek tek basket atın. Ne dersiniz?
Çok güzel.
Süper. Şimdi başlıyoruz. Basket atmaya başlıyoruz. Hepsini kutuya doldurup tek tek basket atalım bakalım. Basket atmaya başlıyoruz. Mehmetalp ve Sarp çok heyecanlandılar. Çok heyecanlandılar. Basket alanımızı oluşturduk. Yastıklar da koyduk ki koltuğun altına gitmesin diye. Şimdi sırayla atıyoruz.
Topu.
Bence Mehmetalp ayağa kalk.
Yedi topu.
Topu aldık. Bravo. Huu, Sarp'ınki de girdi. Bakalım. Vay canına. Hepiniz ne kadar güzel atıyorsunuz. Çok güzel basket atıyorsunuz.
Güzel.
Sarp hile yok. Hile yok Sarp.
Güzeldim.
Uzakta, evet uzaktan atıyoruz.
Güzel.
Evet. Bravo. Çok güzel basketler atıyorsunuz. Çok güzel basket oynuyorsunuz. Ve Mehmetalp ve Sarp atmaya başladılar. Ama Sarp arada çok yakınlaşıyorsun. Bravo.
Güzeldim.
Bravo. Süpersin.
Anne ben oradan açıyorum.
Evet. Aferin benim oğluma. Aferin, gerçekten çok güzel atıyorsunuz topları.
Anne, anne vuruyorum.
Çok güzel basket atıyorsun. Çok güzel. Bravo size. Iskaladı. Mehmetalp ıskaladı. Tekrar gitti aldı topu. Tekrar atacak.
Sarp 2-2 basket atıyor. Sarp, biraz uzaklaşman gerekiyor. Aa, onu sonra alırız. Sonra alırız, önemli değil. Haydi şampiyonlar, basket şampiyonları sizi. Ve toplarımız bitiyor yavaş yavaş. Son topları atıyoruz. Süpersiniz. Süper süper. Wow, her atılan mı basket olur böyle? Her atılan basket oluyor. Wow, wow. Wow, her attıkları basket oluyor bunların. Süpersin Mehmetalp ve alkış. İkinize de alkış. Huu, alkışlıyorum sizi. Top havuzu oldu. Minik bir top havuzu. Topları dizdim. Şimdi herkesin bir top alma hakkı var. Bakalım misket oyunu gibi. Kim vuracak? Yerden at Mehmetalp, yerden. Yerden atıyor. Yerden sürükleyerek atın bakalım. Bravo! İki tane kazandın. Huu, Sarp da bir tane kazandı. Ve ortadakileri. Wow, vurdu. Bravo. Bravo Sarp sana, bravo.
Tut.
Hoşça kalın. Hoşça kalın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın. Kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğendiyseniz like atmayı da unutmayın. Lütfen abone olun. Hoşça kalın.
Evet.